Geri ya. Habire önerilen önerilen baba dönmeyeceğim geriye. Adam ne şey yaptı be. Yani fazladan 07 ucu olan var mı diye. <clears throat> Nasıl biz yanlış mı? Biraz kurgu mu lazım benim Twitter'a? Tweetlerin aşırı boş. Yok yayınlar tamamıyla dolu zaten. Az daha zorlasak bu yayında virüse çare falan bulacağız. Aşıyı falan bulacağız ya, tweetler boş benim. Yayın şey yani. Akışı. O yüzden mavi tik almıyorsun. Ne yapmam <laughs> lazım mavi tik için? Sunny side up mı pişirmem lazım? Neydi 07 ucun şeyi neydi falan mı? Nasıl bir muhabbet geçireyim? Cahil cehile akışına bırak diyor. Wish this mi? <laughs> Niye? Niye oğlum? Ben ne bak niye uyumadınız? Yürüyen cinsellikler dedim. <coughs> Saatin 4'ü 4'ü 04 04'tü hatta 4'ü 4 geçiyordu. Merak ettim niye uyumadınız dedim yani. 07 yorumlara bakayım. Chat yayın aç Kemal. Uzatıyorum al. Ne günlerdi ama.
Gerizekalı tamam yeter. Bir erkek olarak neresine bakarsın?
He? Memcük doktoruysan memcüklere bak.
Hayır, tıpta değil, bir erkek
<laughs> Bu çok iyiymiş. Bak bu Behlül Dimaestro hatırladınız mı? Dedim ya benim yorumların altından fenomen olacaklar var. Bak yine 80 like almış bir şey atmış bak. Memcük doktoru. Şey işte memcük ne diyor? Var ya oğlum. Mıttıklar. <laughs> Şey ne diyordum ya? Ne diyordum? <laughs> Şunu da çok sevdim. Hocam Kemal uçuyor lan sana sağ koşma be. Yemin ediyorum buradan bak. Buradan fena olacaklar var ha. Sen ne pis adamsın ya ama. Ben ne yaptım oğlum? Allah Allah. <clears throat> Ne demişler? Tenekeyle kese yapma, yırttırırsın. Cahille laf anlatma, fıttırırsın. Ha. <laughs> Ya biz niye böyle bir... Oğlum biz niye böyle olduk? Niye böyle olduk? Benim niye böyle... Allah aşkına ben çözemiyorum ya. Bak şu kendine müzisyen tercümanını sevdim arkadaşlar. Bu takibe değer bir profil olmuş. Benim tam güzel tweet atamadığım, anlatamadığım kendimi yerlerde bu arkadaş anlatıyor. 07 ucu olmadığını, çünkü kendisinin uçsuz bucaksız fikirleri olduğunu anlatmak istemiş diyor. Yok la onda o zeka nerede?
Göt burada da savunsana o kadar fan sayfası. Seni paylaştım ya. Şeref. Orada da üzülme atmış. Orada insan bir şey yazar, öyle konuşma falan der. Öyle konuşma lan abimle diye. Ben başka yayıncılara bakıyorum. Öyle konuşma lan abimle. Bir şey oluyor. Tamam mı? Görüyorum böyle Elraenn, Vıtıcın bir şeyler böyle. Birileri paylaşılıyor. Altında yazıyorlar öyle konuşma lan. Bizimkinde nasıl biliyor musun? Hashtag ro ana sikmeye geldik şey. Baba böyle öyle uzlaşamayız ki yani bu adamlarla. Öbürleri ne güzel mesela diyor ki Tuğkan ağam öyle demek istemedi, şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Herkesin böyle şey konuşuluyor, tamam mı? En fazlası şu yani, en sert hali limon tayfa falan oluyor mesela limon. Bizimkiler oradan dava açılıyor bana, nasıl yani? Hani sen bu adamlara ne yapıyorsun falan <laughs> diye. Ben kaç defa anasına söyledim sana laf atanlara. Ne güzel, ne iyi yaptın ya, helal olsun valla. <laughs> Dava hayırlı olsun yazın bundan sonra. <laughs> Bu adamı da izlemezsin yazanlara şeyim. Dava hayırlı olsun. <laughs> Marka adı kötülüyor oğlum sonuçta. Yazın yazın. <laughs> Ha tamam, bir şey vardı ona baktım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ha, adam burada işte böyle şey yapmış mesela, bunu sevdim. Bu ne?
Şimdi bu bana bir bakın güzeldi. Muamelesi gözümün nazi, benim muhabbetini gibi günü nazi. Bana bak beni görmedi nazi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım onu benim karnınız. Yanıma gelirin canına girecektir. Bunu ben bunu sen şunu ben onu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak yer gel menemen kıvamı bak şık gelemez. Elinden dostumu göremezsem düşmanı postumu geri seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni benim beni gülüyümü göremedi kendini bilemedi yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri karasını barıştırın tadını acımalı. İstanbul kalemem bu kulumdan çıktı. Öyle işte başına da. Şimdi bu bana bir
Oğlum çok iyisiniz ya. İnanılmaz iyisiniz de bu profil fotoğraflarınızı değiştirin. Sizi var ya bak. Yemin ediyorum davayı açacağım ha. <clears throat> Ne lan bu fotolar? Bak. <laughs> Sen bu fotoğrafı nereden aldın, nereden buldun? Dava heo. Dava heo.
<coughs> Allah Allah. Oğlum böyle değişik fotolar kendimden utandığımdan değil. Enteresan enteresan foto buluyorlar. Bak niye uyumadın? Züryen cinsellikler demişim. Bak şimdi yorumlara. Yine zorlardayım. Sevgili takipçilerin neden hala uyumadıklarını sevdiği tarzda sormuş. Evet doğru söylüyor. Bak bu çocuk hep haklı ha. İyi tercüme ediyor. Hazırsan küfür edin. Niye edeceksin şimdi? Bana bunu bir anlat bakalım. Niye şimdi burada? Ben ne dedim şimdi burada? Bazı rüyalar diğerlerinden çok uzun sürer. Bazıları da çok çok güzel. Benim en uzun ve en güzel rüyam şu an bu mesajı okuyor. Haydi iyi geceler. Sana az önceki şeyden dava açacaktım ama vazgeçtim. O profil fotoğrafını kullanabilirsin. Ben keyfim ve kahyası böyle istedik. Sana ne? Koronavirüs biyolojik silah mı? Ya mizah olarak şey yapmışlar. <laughs> Mizah olarak şey yapmışlar ya. <laughs> Bu ne? Mesela böyle bir şey nasıl oldu anladın mı bak? <laughs> Hatırladım. Bunu ben attım, hatırladım. Oha, bu adam düz halini atmış, bu da yapıştığındaki halini atmış. <laughs> Manyak manyak, herkes manyak, yemin ediyorum şu profil altındaki ya.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Oo, yarısı zaten sana ne? Lan bir tane yok, bir tane düzgün yorum yok. Çok sıcak hiç espri. <laughs> Neden yani? Lan bir tane yok yok diyorum bak, yok.
Moralim çok bozuk.
Bak.
Moralim çok bozuk. Moralim çok bozuk.
Çünkü adam bunu almış, anladın mı yani? Bu akşam rahatsızım, keyfim yok, sesini duymak istiyorum. Bu ne lan? Gülben Ergen diyor.
Okay, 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 okay. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Look at Panda. Uh-oh. Look at SpongeBob. Oh, look at Go Manny. Go Manny. Go.
Biz öyle böyle bir yürüyüş hazırlasak ya. Böyle bir harbiden. Düşünsene şöyle yani, harbiden diyorum. İnanılmaz iyi olur ya. Oğlum mutluluk yayarız lan. Tüm İstanbul'a mutluluk yayarız bak Hasan. O ne?
<laughs> Jirox'un kostüm giymesine de gerek yok aynen. Abi senin de gerek yok ki giymene, rakun değil mi sen? Ben Undertaker olarak gelebilir miyim böyle bir yürüyüşe? Gelebilirsin Pyrox'cum. Sakın oraya ses almayın bak. Hayır sakın. Hayır. <laughs> Bak sana ne sana ne sana. Bir daha sonra da siksinler bak. Sen, bana ne? Bana ne bundan sonra? Niye uyumadın? Bana ne? Yani
Ya siktir git ya. Ya siktir git ya.
ne olur sor diyor ya bir de. <laughs> Onu direkt Ali yaz. Oğlum ne kadar çok bir de cevap gelmiş be. Yarası sana neye bak. Mümkün mü ki aşko demiş. Özge koş. Nude atmanı bekliyoruz. Ya senin dur bir dur. Onun özel... Enes. Şunu atıyorum sana, bu gece o arkadaşa bir sürprizim vardır. <laughs> Hoş muymuş değil miymiş bir görsün bakalım. Beni herhalde başka yayıncılara benzetti beni. Atamayacağım falan zannetti. <clears throat> Attım onu. Tamam mı Enes? Harbi attı amık diyor lan. Oğlum. Allah Allah. Onu gönder. Onu gönder, tamam mı? Eğer buysa, istek buysa biz de karşılayacağız yani. Bonus olarak sen de at. Ama gözükmeyebilir belki. <laughs> Zoom'la da at. Şey yap onu. Var oğlum, programlar var bir şey. <laughs> Şöyle CTRL'ye basıp şöyle yap. <laughs> Tövbe tövbe tövbe, tamam. 1-2 dakika <clears throat> izlesene. İsimli mi mi? Ne isimli mi Melodi? <laughs> Sen ne diyorsun Melodi? Sync mi attım zannetti o. Sync atabilirim bu arada arkadaşlar. 500 TL üzerine sync atıyorum şuraya. <laughs> Eskiden o, hatırlıyor musunuz onu? 500 lira üzerine şuraya sync atıyorum. Tamam mı? İsmi özel. Evet evet. Mesela şuraya 500 lira attın mı CyberRulz atarım. Şöyle hafif nudele. Tamam mı? İnceden böyle. Miden mi kalktı? Sen kurban ol lan benim degajeme. Ne varmış yani? Viley sen zamanında KCP yazıp atmıştın, hatırlıyorum onu. Ama şey de yani isterseniz efektif mesela şöyle saçların arasından şuraya falan da yazabilirim. Hani bıyık falan da gözükmez. Belki hissiyat olarak böyle memcüklere kaç para? Memcükler şu an maalesef memcükle atamıyorum. Onu bir gün son şakamı falan yaparsam bir gün yapacağım onu da.
Sink yapacaksan 500 TL atacağım söz. <laughs> Valla şurama sink yapacağım. <laughs> Donation taktiğine bak. 500 geliyor şurama kalemle yazıp atıyorum değil mi? <laughs> 500'ü sen mi atacaksın? He, o buraya hem yazacağım yanında da 500 göndereceğim stile. Lan oğlum öyle şey mi olur? Sink dediğin sen atarsın ben yaparım. Göbek deliği yok arkadaşlar. Allah Allah. 700 çalışır mı? Göbek deliğine mi? Oğlum siz de ne sapık çıktınız lan. Şakası bile yapılmıyor ha. <laughs> Aşkım orası göbek deliği ne? Kendine müzisyen oldum, en çok güldüğüm video. Cyber amına koyayım ya.
Ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisin inşallah arkadaşlar. Bugün bir başka
İstin inşallah arkadaşlar mı? Adam videoyu 10 dakika yapayım da çabuk bitsin Allah aşkına. Şu YouTube neymiş, Twitch'e geri döneyim diye.
Selamlar millet.
Bak.
Ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisin inşallah
İstin inşallah arkadaşlar. İstin inşallah arkadaşlar ne demek oğlum? Bana bunu bir açıklasana. İstin inşallah arkadaşlar. Dava hayırlı olsun. Türkçemizi böyle kötü kullandığın için. Dava hayırlı istin inşallah.
arkadaşlar. Bugün bir başka CSGO videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün kendine müzisyen olarak ekibe karşı bir savaş vereceğim.
Merhabalar. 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 Merhabalar.
Kemal abi like atmayı unutma.
Orospu ole ole.
Çıldıracağım.
RP.
Çıldıracağım. Oh, oh.
Hadi be.
Namıza koydum ki.
Ya sıçtık.
Dur lan güzel olmuş ha.
Şimdi beyler, bu videoda çok güleceğiz, o yüzden dikkatli olmanız lazım.
B boş bu arada.
B boş mu? Ben gidiyorum.
B'ye yürü, B'ye, B'ye, B'ye.
Oh. <laughs> Arkadaşlar B boş. Ben tuşları bilmiyorum.
Kendimi kör ettim.
Arada random basacağım. Tuşa atadım Kemal'in seslerini. Mesela bu ne?
Ay daring daring.
Oh. Hadi bak ki gelin buraya. Neredesiniz?
He, biz B'ye gittik, B'ye boş
Neredeyiz?
Oğlum ben bir CS oynarken bu kadar çok ses mi çıkarıyorum ya?
dedin.
Ben çıkmıyorum ki.
Hile, amına kodum hile.
Ben de bombayı kuruyorum ki.
Yo çıkma.
O nasıl bir atış hile?
Bombayı mı kuruyor? Ha!
Aman ha. 21 vurdum, Diyarbakır'a selamlar.
Yalancı niye böyle yaptın? <laughs> Ya burada bile Diyarbakır'ı kattı.
B boş bu arada.
<laughs> Cidden boş abi.
Ben şifremi değiştirmezsem amına koduklarım. Kendiniz atıyorsunuz, kendiniz yorumluyorsunuz, <laughs> kendiniz like'lıyorsunuz. <laughs> Her şeyimin şifresi geçen. Bir durduk yere trade banı yiyorum Steam'de geçen. Yeter lan artık. Twitch'te yakında bir de şey yapacaklar. Yerime falan yayın açacaklar ha, ben size söyleyeyim yani. 200 lira Kemrak'ın gelen bir telif sebebiyle kullanıldı. CyberRulz kendine müzisyen oldum. Kemal merhabalar IQ. Bu YouTube yorumları çok değişik ya. Aynısını ekiptekilerin sesleriyle de yap. Info verme sesleriyle. Mesela A gidiyorsun. Peniak oradan B'ye diyor ama aslında Bing'den yapıyorsun falan. DC durdur geçiyorum DC. Haydarinda! Ezan okunuyor ya bu arada. Maşallah. Alo.
Alo.
Ha.
Sen niye telif attın?
Kanka ben birazdan telif geliyor, ben sana söyleyeyim bak. Gülmekten altıma sıçtım. Ne o?
Ki vurayım. Zoom açınca Kemal'in kılları gözüküyor.
Ya ne dedim ben? Zombi izi.
Benim haraçta bir değişiklik olmayacak inşallah.
Ananı satayım.
Ya sen ne biçim adamlarsın ya. Gerçekten şununla da uğraşmışsınız ya. Ben bu videoya telif atmam arkadaşlar. Yani bu ayrı bir, hani bu ayrı bir emek, anladın mı? Bunu oraya nasıl yerleştirdiniz? Sesleri mesleri ayarlamışlar bir de.
Güzel olmuş mu lan, beğendin mi?
Kanka yani ben bunu yapan daha görmedim ben böyle bir saçma bir şey, anladın mı?
<laughs> Evet.
Bu ne amına koyayım? Güzel olmuş mu yok ki bunun yani. Kaç para yatıyor?
Emek var emek.
Ne zaman attım bunu? 90, 81 mi? Kaç para yatıyor bundan?
Yatıyor bir şeyler.
Acıktım abi, tamam lan.
Ne oğlum zaten benim gelirin %50'sini alıyorum Twitch'ten, yetmiyor.
Acıktı hadi.
Doymadım mı amına?
Lan bir künefe bari ısmarla lan, tamam haydi.
Tamam.
Sahur öncesi haydi, tamam. Paşan 18. 18. ayımız kutlu olsun Kemoş'um demiş. Çok teşekkür ederim canım, hoş geldin. Orkun Ates 4 TL. Kendini geliştir dedin, uğraştım denedim, yüzünü kara çıkartmayacağım. Lütfen sonuna kadar izle, dinle, çete saygılar demiş. Çok teşekkürler canım. Bakalım lan, bakalım lan. Ya
Kemal cidden ne kadar kazandığını atayım mı videonu?
CyberRulz. At bakalım. Dur merak ettim biraz.
Al bak sana özelden attım.
O şu an bir önemli. Bir dakika. Çok özür diliyorum. A3. Yeniden aynı gaza gireceğim bir dakika. <clears throat> 21 dolar mı?
İyi para, iyi para, iyi para.
Onunu satayım.
Ayda 30 video atsa <laughs> hesapçılar buradan mı istatistik?
Bunu 10 dakika çekmişsin bunu. 10 dakika çektin yolladın. Ben burada mesela 5 saat 6 saat yayın açıyorum. 21 dolar tahmini gelir olan yok yani. Siz daha bir yandan daha mantıklı gelmedi mi size?
İşte biz de Erik Dalı olarak böyle şeffafız.
Yok.
İşte bu adam Twitch gelirini açtı yayında.
Vallahi yalan. Vallahi yalan söylemiyorum.
<laughs> Yasak olan şey.
Yok yok. Hayır yalan söylemiyorum. 21 yani 2 haneli gelir yok benim 5. 3 <laughs> hane 210 falan.
Evet, minimum 3 arkadaşlar. 3 de yok aslında 4.
<laughs> Lan dur dur.